Arkadaşlar, bugün U C N mi oynasam, Brawl Stars mı oynasam bilemedim. Ama şimdilik Brawl Stars oynayacağım. Çünkü zaten üç tane videom var. üç videomda da F N A F oynadım. iki videom F N A F üç, bir videom F N A F Ultimate Custom Night. Şimdi de Brawl Stars oynayacağım.
Time to start the show.
Böyle bir hesabım var. Arkadaşım beni de. Şöyle açalım. Sesi biraz kısacağım. Arkadaşım bana da davet attı. Şu ne bu arada? Arkadaşlık isteğim. Ha. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. <clears throat> Arkadaşım da yanımda dediğim gibi. Şöyle merhaba diyelim. Biraz <clears throat> Rico oynayacağım.
I'ma break everything.
Kostümlerimize rengi de uyuşuyor çocuklar. <clears throat> Biraz maç gibiyim herhalde, sonra kapatırım. Çünkü videolarımın çok uzun olmasını da istemiyorum. O yüzden yani çok da şey yapmayacağım. Yani çok da uzun kesmeyeceğim. <clears throat> Sesim biraz kötü geliyorsa hastayım. Yani hafif hastayım. Boğazlarım biraz kötü. Ondan sesim belki biraz kötü gelebilir. Şimdilik yüzümü göstermeyi de planlamıyorum aslında. Yani bilmem, belki sonra yüzümü gösterebilirim ama. Ve öldü ya o. Öldü net. Ve evet. Bir de toksiklik yapıyor. Colt alacağım.
Here I come. Too pretty for pain.
I could do this if I wanted to.
Too pretty for pain.
Şöyle emoji attım ve devam ediyoruz. <clears throat> Aslında kupamı yükseltmeyi planlıyorum ama bir K üstü kasmaktan da kupamı yükseltemiyorum. Öyle bir sorunum var. Nedense Shelly main olduğum için sürekli Shelly'yi bir K üstü kasasım geliyor. Bu yüzden hiç şey kasamıyorum neredeyse. Hiç kupa kasamıyorum.
Brawn and
<clears throat> Şöyle. Colt'la eğimim de yani o kadar da kötü değildir. Uf. Ah. Yine beşinciyiz. Ben biraz tek oynayacağım ya. Zaten takımdan ayrıldım. Mortis oynayacağım. Bu kostüm bana uğursuzluk getiriyor. O yüzden Mortis sahilde oynayacağım. Ama çift hesaplaşmaya girdim. Bu çok kötü. Tek hesaplaşma alacağım. Bu çok iyi. Buna Chester aldım ama bana Chester vermediler. Bu cidden üzücü. Mücadeleyi kazandım. Ama bana şey vermediler. Tek hesaplaşma oynayacağım. <clears throat> Yeni bileklik aldım kendime. Charm'lı. Charm falan da taktırdım. Ki bunu da arkadaşım da bilmiyor. Ona da söyleyeyim. Altta Shelly var. O yüzden bu yükü alacağım. O klon değil ya. O klon değil. Ah, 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 ah! Hayır. Ya öldüm.
Mortis is here. Let's go!
bin kırk dokuz kupa Leon. Kim alacak acaba? Ben de ona göre bir şey alacağım.
Al bir şey artık.
I'ma break everything.
Buzz aldı. Ben kim alsam? Hı. Elim Stu'ya geldi. Stu'yu da bin kupaya kasmayı düşünüyorum. Bin kupadan düştü çünkü. Ben Spike alacağım ya. Hmm. Bir kostümlere bakacaktım. Neyse. Sen o yükü al diyeceğim ki beni duyamıyor. Acaba kime dalıyor? Ah, hayır. Hı? Hı. Hayır. O şu ça- Oha, ben ne ara yedi yük oldum? Sen bu çalıda mısın? Hayır, yok değil. Hala beş takım var. Sen oradan, ben buradan gidelim. Böyle. Öl. Bu arada Oğuzhan takımı taşıdı, ben hiçbir şey yapmadım. Tüm yükleri de o aldı. Şu mayınları boşa çıkarmaya çalışıyorum. O öl- öldü. Yeter. Ölmedi lan, yuh. Tek attım adama. Ve kolaydı. Cidden kolaydı. Adam takımı taşımış. yedi kilo almış, ben bir kilo almışım. Destansı güç puanı. Aa, aa, aa. Şimdi kim alsam? Dyna mı alsam? Dyna almayacağım. Bibi alıyorum.
Time to make a huge splash!
Dur bir tane de emoji atacağım.
Let's play.
Sut, başsız sutu emojisi attım. Zaman şey ölü kutuların zamanında bana çıkmıştı kostüm.
Mister Bat wants to play.
<clears throat> Abi güya bir Bibi alalım dedik. Hepsi uzun menzilli çıktı karşıya gelenlere. Abi dalma onlara. Niye dalıyor?
Mister Bat says hi.
Şöyle şurada pusacağım biraz. Aa, öleceğim.
Hey, show some respect.
<laughs> Neden hayat? Kafama Mandy'nin ultisi girdi. Karşı takımda Mandy olunca kafama ulti giriyor da ben Mandy oynayınca niye kimsenin kafasına girmiyor ulti?
Show some respect.
Ben şuradan gideceğim hafif. Şöyle dodge atmaya çalışırken uf, bu arada çok iyi dodge'ladı. Bir sıfır. Geldim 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 dayan.
You made a big mistake.
Hadi bana ulti at. Mandy'nin ultisini dodge'lamayı bekliyordum. Ölmeyi değil. Onun kafasına ulti girecek diyecektim. Ona atmadı ultiyi. Shelly de sabahtan beri beş yük. Şu an öldü. Oo. Kimsiniz lan siz? <laughs> Sekiz. En azından ikinciyiz. Ben videoyu burada kapatacağım. on iki dakika oldu. Ha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.